Bu altı günah insanın ocağını söndürür. Tövbesi bile nasip olmaz. Özellikle ikincisi sizi çok şaşırtacak. Bunlar Allah'ın yasakladığı ve cezasının çok büyük olduğu günahlardır. Maddelerimize geçmeden önce yorumlara amin yazıp abone olarak hayrı yayan yapan gibidir hadisine nail olalım. İşte o günahlar. bir. Namuslu kadınlara ve erkeklere iftira atmak. iki. Faiz yemek veya faizle iş yapmak en büyük günahlardan biridir. üç. Zina, evlilik dışı cinsel ilişkide bulunmak büyük günahlar arasında sayılır. dört. Yetim malı yemek. Yetimlerin malını haksız yere yemek büyük bir günahtır. beş. Şirk, Allah'ın birliğine inanmayı reddetmek ve başka ilahlar edinmektir. altı. Yalan şahitlik. Bilerek yalan yere şahitlik yapmak büyük bir günahtır. Allah'ım sizi de bu günahları işlemekten uzak tutsun. Amin.